İnandık, güvendik. Allah'ın bugününe çok şükür. Cenab-ı Allah kimseye darda bırakmasın. Bütün din kardeşlerimizi de darda bırakmasın. Emeğe geçenlere, başkanımıza, parti başkanımıza, karayolları başkanımıza, karayollardaki çalışanların hepsine teşekkür ederim. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Çok şükür elhamdülillah bir vaadimizi de yerine getirmiş bulunmanın heyecanını yaşıyoruz. Burada Gümüşsumuzun içerisinde kışları ve kısmen yazları da sıkıntı yaşayıp zikzak çizerek geçtiğimiz ilçemize geçiş ana yolunun karayollarıyla görüşmemin neticesinde biz de buranın asfaltlamasını ve bu yolun dolgularının yapılıp açılması görevi atfetmiştik. Bizler de inşallah güvenlik yapılacağına inandık. İmanda biz de bu işimizi başından beri koşturarak bu seviyeye geldi ve gün bugün mübarek Cuma günü asfalt çalışmalarımız tamamlandı ve yarın da inşallah Allah'tan bir şey olmazsa bir asfalt bereketiyle burada asfaltlama çalışmamız tamamlanacak.